Kendini vermiyor. Bak batak gibi, batak gibi oynuyor burada.
Çok var.
Sen ne yapıyorsun arkada? Hayret bir şey.
yedi üç. yedi üç.
Bunlar çok zayıf kaldı ya.
Bunlar var ya. Dışarıda. sekiz. Zor az uzattım ha. Gel istersen biraz sen at.
Bak bak varyasyon da yapıyorlar. Taktik de yapıyorlar.
Hep ilk setleri ısınma geçiriyor.
Evet.
Hadi İdris.
Oo.
Gel kanka.
Evet. Bunlar çok basit kaldılar.
sekiz beş. Onu düzeltmek için.
iki iki geliyorlar bunlar. <laughs> iki iki geliyorlar. Sayın İdris Bey iki iki saymayın. Tek tek sayın. Evet.
Var arkaya da atar.
Varol abi ver İdris abime bassın. Evet gol. Gol olmuyor mu? Yere vurdu ya.
Ya ilk gel gel gel.
Ha, vur kafayı Mehmet abi. Evet. Ha, yere düştükten sonra ikilemeyecek. Evet. Gittiler.
Elle attı, elle.